Amazon yağmur ormanları Güney Amerika'da yaklaşık 5,5 milyon kilometre karelik bir alana yayılır. İçinde Brezilya, Peru ve Kolombiya'nın da olduğu 9 ülkenin sınırları içerisinde yer alır. Amazon'un güneyinde Humaita'daki Maici Nehri'nin kıyısında bir halk yaşıyor. Onlar Mura halkının hayatta kalmayı başaran tek alt grubu. İsimleri Piraha. Avcılık ve toplayıcılıkla hayatta kalmayı başarmışlar. Onlar dünyanın en mutlu insanları olarak anılıyorlar. Çünkü dillerinde geçmiş ve gelecek zaman yok. Sadece şimdiki zaman var. Onlar için önemli olan tek şey şu an. 2018 verilerine göre Piraha halkının toplam nüfusu 800. Onlar kendilerine Piraha demiyorlar. Amiyane tabirle düz olanlar anlamına gelen Hiaiti'yi tercih ediyorlar. Pirahalılar dilleri geliştikten sonra bu bölgeye gelmişler. Bunu biliyoruz çünkü bazı yerli maymun türlerini tanımlamak için Portekizce sözcükler kullanıyorlar. Sözcükleri diğer kabilelerden almış olmaları muhtemel. Amazon ormanlarında hayatta kalabilmek için üstün yeteneklere sahip olmanız gerekiyor. Onlar yanlarında hiçbir alet ya da silah olmadan ormanda çıplak bir halde yürüyebiliyorlar. 3 gün sonra yaşadıkları yere geri geldiklerinde yanlarında sepetlerce meyve, fındık ve başka gıdalar oluyor. Bu topraklarda sadece Mura dilinin yaşayan tek lehçesi olan Piraha dili konuşuluyor. Oldukça ilginç ve farklı bir dil. Dilin soyunun tükenme tehlikesi yok. Etkin biçimde kullanılmakta ve Piraha topluluğu çoğunlukla tek dilli. Piraha dili pek çok tartışmaya konu oldu. Örneğin Sapir-Whorf kuramının kanıtlarını sağladığı iddiası ortaya atıldı. Lee Whorf'a göre dil, düşünce süreçlerinin yapısında belirleyicidir. Belleğimizi ve dünyayı algılama şeklimizi önemli ölçüde etkiler. Her insanın kendi dilinde belirli bir düşünce yapısı oluşur ve bu insan başka bir insanın dilini hiçbir zaman tam anlamıyla anlayamaz. Piraha dili öğrenilmesi çok zor bir dil. Alan araştırmasına katılan dil bilimcilerin çok azı bu dil hakkında ilerleme kaydedebildi. Piraha dilinde sayı kavramı yok. Sayı sisteminde sadece 1 ve 2 sayısının yerine geçen hoi sözcüğü var. Bu sözcük sonuna doğru kısık sesle okunduğunda 1, yüksek sesle okunduğunda 2 anlamına geliyor. Bir de 3 ya da daha çok sayı için kullanılan bagi sözcüğü var. Pirahalılar sayılar yerine daha büyük ve daha küçük gibi karşılaştırmalı terimler kullanıyorlar. İki balık bir balıktan daha büyük gibi.
Gördüğünüz renkleri sınıflandırmak için kelimeleriniz olmasaydı nasıl olurdu? Hayal edebiliyor musunuz? Ya sayılar olmasaydı? Kesinlikle çevrenizi yorumlama şekliniz değişirdi. 6 kar beyazı güvercin gördüğünüzde onları 6 ve kar beyazı olarak mı tanımlardınız? Bu kulağa anlamsız gibi gelebilir. Ancak Amazon ormanlarında yaşayan Pira halkı için işler basitçe böyledir. Dünyayı gördüğümüz gibi kavramsallaştırmak için dili kullanırız. Endişe duygusunu tanımlamak için bir kelimenizin olmadığını hayal edin. Çünkü Pirahalılarda yok. Hayatlarının zor olmadığından değil, sadece dünyayı farklı algılıyorlar. Pirahalılar yapılan bir iyiliğe teşekkür ediyorum demiyorlar. Bunun yerine ileriki bir zamanda bu iyiliğe karşılık verme eğilimindedirler. Soruları daha açık ve nettir. Yakacak odun nerede gibi. Beyanları da aynıdır. Nehir kenarında. Ya da komutları da. Git odunu al ve buraya getir. Pirahalıların renk kavramı da yok. Renkleri göreceli terimlerle anlatıyorlar. Kırmızı gördüklerinde ona kan gibi diyorlar. Ya da daha koyu diye tarif ediyorlar. Pirahalılara uygulanan bir testte üzerinde birkaç balık resminin bulunduğu bir kutu ve içindeki obje Pirahalılara gösterilmiş. Ardından bu kutu kaldırılmış ve yanına başka iki kutu eklenip yeniden masaya konmuş. Diğer kutuların üzerindeki balık sayısı birinci kutudakinden farklı olduğu için bilim insanları Pirahalıların kutuyu tanıyacaklarını düşünmüşler. Fakat ne var ki kutuların üzerindeki balık sayısı 3'ü veya 4'ü geçmediğinde dahi katılımcıların sadece %50'si başarılı olmuş. ABD'li dil bilim uzmanı Daniel Everett, Piraha halkı onların dili ve kültürleri konusunda derin bir bilgi birikimine sahip. Daniel'ın Piraha halkını en iyi bilen insan olduğunu söylemek yanlış olmaz. Daniel 1977'de Piraha köyüne gelmiş. 20 yıl süresince onları ve kültürlerini bizzat yerinde incelemiş. Daniel, Pirahalıları ilk ziyaretlerinden birinde ölümden dönmüş. O tarihlerde henüz bir Bagi Ayı yani Pirahalıların dostu değilmiş. Yalnızca bir yabancı, bir gezgin tüccarmış. Gece yarısı olduğunda Piraha savaşçıları Maici kıyılarında toplanmış ve evine saldırmayı planlamışlar. Daniel Everett. Eşimi ve 3 çocuğumu kulübemizin makul derecede güvenli barakasına kilitledim ve hemen adamların yanına gittim. Tek hamlede tüm yaylarını ve oklarını kaptım. Kulübeye geri dönüp onları içeriye attım ve kapıyı kilitledim. Daniel bu eylemiyle Pirahalıları silahsızlandırmakla kalmamış, aynı zamanda onları şaşırtmış. Pirahalılar biraz viski aldıktan sonra yaşamasına izin vermişler. Sonraki gün herhangi bir sorun yaşamadan ailesiyle beraber köyden ayrılmış.
Daniel jeneratörle çalışan bir dondurucu ve DVD koleksiyonuyla bu zorluğu aştığını söylüyor. Daniel ailesiyle beraber yıllarca yaşadığı Piraha köyünde çok zorluk çekmiş. Brezilya'da yaşamak için üniversiteye bile kayıt olmuş. Daniel'a göre Piraha halkının oldukça farklı bir yaşam tarzı var. Üyelerden hiçbiri herhangi bir konuda diğerini zorlamıyor. Ne yapması gerektiğini ona söylemiyor. Aralarında sosyal bir hiyerarşi yok, resmi bir dilleri yok. Pirahalılar 7 sessiz ve 3 sesli harften oluşan dillerini ıslık çalarak konuşabiliyorlar. Onlar sayı olarak sadece 1 ve 2'yi kullanıyorlar. Hayatlarını aza kanaat ederek açgözlü olmadan ve bir iki sayı ve kısıtlı imkanlarla idame ettiriyorlar. Ormanda yaşamak hiç de kolay değildir. Pirahalıların hayatı zor ancak onlar en mutlu halklardan bir tanesi. Bilim insanları onları diğer izole kültürlerle karşılaştırdıklarında Pirahalıların tartışmasız en çok gülen halk olduğunu açıkladılar. Avladıkları hayvanlar dışında hiçbir hayvana zarar vermiyorlar. Yiyecekler eşit şekilde paylaştırılıyor. Geri kalan zamanda ise eğleniyorlar. Kabilede herkes eşit. Lider gibi bir kavram onların hayatında yok. Pirahalılar her gün balık avlamak zorundalar. Nehri geçmek için bir kano kullanıyorlar. Bu kano Daniel'ın Brezilya'dan getirdiği bir usta tarafından yapılmış. Usta köye gelip onlara kanonun nasıl yapılacağını aşama aşama göstermiş. Fakat Pirahalıların taklit etme becerisi yok. Onlar bilgiyi nesilden nesile aktarmıyorlar. Piraha üyesinin bilgisi sadece ona özel. Onun hafızası sadece ona ait. O öldükten sonra onunla beraber ölmek zorunda. Hal böyle olunca kanoları ömrünü tamamladıktan sonra yenisini yapamamışlar. Daniel'a gelip kano yapamadıklarını yeniden bir kano yaptırmasını ya da satın almasını rica etmişler. Pirahalılar içinde birkaç tencere, tava, bıçak ve pala olan basit kulübeler inşa ediyorlar. Köylerinde ok uçları yapmak için kazıma görevi gören sivri aletleri, palmiyelerden yapılmış poşetleri, ok ve yayları var. Pirahalıların uyuma süreleri de oldukça ilginç. Onlar günde sadece 2 saat uyuyorlar. 2 saatlik uykuları da genelde 15 dakikalık periyotlar halinde oluyor. Onlar gece süresince hep ayaktalar. Gece uyudukları çok nadir görülüyor. Pirahalıların stok kültürü de yok. Onlar herhangi bir yiyeceği depolamıyorlar. Yakaladıkları balıkları, topladıkları meyveleri o gün tüketiyorlar ve bir sonraki gün yine aynı işlemi yapıyorlar. Pirahalılar kendilerine öğretilen tuzlama ve etlerin korunması için uygulanabilecek yöntemlerin hepsini reddetmişler.
Pirahalıların iffet kültürü de yok. Brezilya fıstığı, pala ya da başka araçlar için seks işçiliği yapıyorlar. Onlar için ahlaki değerler hiç var olmamış. Erkekler tüccarlardan aldıkları tişört ve şortları giyerler. Kadınlar da düz pamuklu elbiselerini. Kötü ruhları uzaklaştırmak için kolye takarlar. Basit çizgiler bile onlara çok uzaktır. En basitinden ev, ağaç, çalı gibi şeyleri bile çizemezler. Onlara ağaç çizmeleri için kağıt uzatıldığında sadece düz çizgiler çizebildikleri görülmüştür. Piraha halkı arasında akrabalık ilişkileri yoktur. Abla, teyze, amca, kardeş gibi kavramlar onlara çok uzak. Daniel Everett onların herhangi bir yaratıcıya inanmadığını aktarıyor. Onlar ortaya atılan her fikir için bir kanıt arıyorlar ve kanıtın olmadığı hiçbir şeye inanmıyorlar. Fakat bu görüşe ters düşen inanışlar da var. Örneğin bazen ortamdaki herhangi bir şeyin şeklini alabilen ruhların yakınlarda olduğuna inanıyorlar. Bu ruhlar bir jaguar, ağaç, bitki ve hatta bir insan bile olabiliyor. Piraha üyelerinden birisi bir gün Daniel'a şunları söylemiş. Bulutların üzerinde oturanlar bize doğru bağırdı ve ormana gidersek bizi öldüreceğini söyledi. O gün Daniel ve kızı hemen sahile doğru gitmiş ama hiçbir şey görememiş. Smithsonian'ın Mutluluğun Grameri adlı 2012 yapım belgeselinde Piraha halkına Portekizce ve matematik öğrettikleri bir okul açtıkları duyurulmuştu. Okul Brezilya Eğitim Bakanlığı onayıyla açılmış ve onların denetimi altında. Brezilya hükümeti yakınlara klinik yapıp elektrik imkanı sağlamış. Köyün kadınları bazen S harfi yerine H harfini kullanıyorlar. Onların dili benzersiz bir yaşam dili. Diğer hiçbir dille hiçbir ilgisi yok. Bilinen en basit ses sistemine sahip. Yine de Piraha halkı şarkı söyleyebilir, ıslık çalabilir, vızıldayabilir. Dil oldukça karmaşık bir fiil yapısına sahip. Fiillere bakarak konuşmacının olaya şahit olup olmadığı ya da bir şey isteyip istemediği gibi hiçbir bilgiye erişilemez. Dilin kardinal ve sıra sayıları yok. Columbia Üniversitesi'nden Peter Gordon ve birkaç başka araştırmacı Pirahalıların hiçbir matematiksel işlemi yapamadığını iddia etmişlerdi. Diğer yandan Daniel Everett ise Pirahalıların zihinlerinden sayma işlemi yapabildiklerini savunuyor. Onlar dış dünyaya muhtaç olmadıklarını düşünüyorlar. Yaşam standartlarının son derece yeterli olduğunu, hiçbir dış müdahaleye gerek olmadığını savunuyorlar. Yıllar önce Brezilyalılar onlara ders vermek istemişler. Bu amaçla köye öğretmenler göndermişler. Birkaç öğrenci yeterli ölçüde eğitim almış ve bir takım şeyleri öğrenebilmiş. Fakat daha sonra gelmemeye başlamışlar. Öğrenciler sadece iyi vakit geçirmek, patlamış mısır yemek ya da tahtaya bir şeyler yazmak için derse gelmişler.
Yaşadıkları yer Brezilya'nın Porto Velho şehrine 400 kilometre uzaklıkta. En yakın yaşam alanından Piraha köyüne gelmek 4 günlük bir tekne yolculuğu gerektiriyor. Onlar için en eski tarih köyde yaşayan en yaşlı insan. Geçmişleri hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. Onlar bunu merak bile etmiyorlar, önemsemiyorlar. Piraha halkı dışında Piraha dilini bilen tek insan Daniel Everett. Şu an 70 yaşında. O öldüğünde bizim için Piraha dili ve kültürü de onunla beraber ölecek. Yaşadığımız ortam dünyayı nasıl gördüğümüzü, çevremizi nasıl yorumladığımızı ve birbirimizle nasıl etkileşime girdiğimizi belirler. Diller bu etkileşimleri ifade eder ama aynı zamanda çevre tarafından da şekillendirilir. Her kültürü ve dili benzersiz kılar. Bir dil veya lehçe öldüğünde sadece dil bilimcilerin gözden geçirmesi gereken verileri kaybetmekte kalmayız. Aynı zamanda değerli insan bilgisini ve benzersiz kültürel bakış açılarını da kaybederiz.